Mehmet Ali Yalçın abi ve onu takip eden fındık sevdalısı arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Ben Salim Karaman. Burası Karaman Çiftliği. Burada kendimce yaptığım, fındıkta yaptığım uygulamaları size aktarmak istiyorum. Yaptığım budamaları şöyle kısaca göstermek istiyorum. Nasıl budama yaptım. Genel cinsimiz palaz cinsi. Ağaçlarımızda şöyle tepe vurumları, ufak ışkınlarda. Sonra orta bölgede gördüğünüz gibi hiç dal yok. Güneş her dala isabet etmekte. Tekrar buralarda uç kesimler, temizlikler, ara budamalar. Komple bütün bahçe böyle. Ağaçlarımız şöyle baktığımızda şemsiye biçiminde değil, vazo biçiminde şekil almakta. Bütün ağaçlarımız aynı. Şu şekilde ortadan sürgün gelmiş olan ağaçlarımızın da yine tepe vurumlarını yaptık. Yine öbür kuvvetli sürgünlerde de içe bakan dallarda tepe vurumu. Yine şu sürgünlerde tepe vurumu. Gördüğünüz gibi yine vurumlar, aralama işlemleri. Yani hala daha mesela burada e, şu tarz kesimler yapabilir mesela e, verim açısından. Şu gelen sürgünlerde temizlik. Tabii ben bu sene fındıklar da erken uyandığı için bu sene geçe kaldım biraz. Bundan sonra e, çok bir budama işi olmaz yani. Görüyorsunuz. Ağaçlarımızın hepsi bu şekilde. Hepsinde uç vurumu yapılmış. Şu da dahil. Ortaları açık. Ortaya girdiğimizde orta gökyüzüne hakim. Şöyle genel görüntü almış olalım. Burada ceviz ağaçlarımız var, aşılanacak. Kesimini yaptık. Bu hafta kar bekleniyor. Karın geçmesini bekleyeceğiz. Umarız don yaşanmaz. Bu şekilde. Verim açısından geçen sene e, yedi buçuk kilo aldım. Gelişmiş bir ocaktan. Gelişmiş haldeki ocaktan. Yani işte her sene katlayacağız yani sonuçta her sene ağaç gelişiyor, büyüyor. Daha oturaklı hale geliyor.
Oturaklı hale geldikçe, bunu sağ yakaladıkça, şuradan geçelim. Bunu yakaladıkça verimimiz artacak. Burası beşe beş ceviz altına ara tarım olarak dikilmiş bir bahçe. Şu ağacımızın beşe beş dediğimizde yirmi beş metrekare bir alanı var. Ee, o alana maksimum verimi sığdırmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsinde aynı işlem gerçekleşmiş durumda. Yani şu bir, bir ağaç olacak. Bu ikinci bir ağaç olmuş olacak bize. Şu üçüncü bir ağaç olmuş olacak. Böylece verimi katlaya katlaya arttıracağız. Şu erken uyanmış başka bir çeşit. Çok verimli, çok mükemmel bir çeşit. Erken uyanması dışında hiçbir sıkıntı yok. Yani doğal seleksiyon. Yani bir ismi yok. Beğendiğimiz yerden söküp getirdiğimiz bir çeşit. Yine görüyorsunuz dip ışkınlarında bu şekilde. Kozalak akarıyla ilaçlı mücadelemizi yapıyoruz. Yettiğimiz yerde kalanlar bu şekilde elle topluyoruz. Rastladığımız ağaçlarda. Evet, şurada <clears throat> şu daldan faydalanmak için böyle bir birbirini yontmadan şu dalı bir açma yapmışım. Bu dal yattıkça zaten ayrılacaktır bunlar birbirinden. Ayrılmazsa artık birinden birini keseriz. Alternatif buluruz. Bu şekilde arkadaşlar bakınca fındıktan verim alırsınız, alıyorsunuz. Ben her sene çok şükür katlayarak artırıyorum verimimi. E, memnunum. Yine Giresun yağlılarım da var burada. Arada karışık. Herhangi bir çeşitler arası farklılık yok. Size böyle aktarmış olayım. Evet. Bütün ağaçlarımız aynı. Ortası açık. Gökyüzü ortada. Yine evet. Giresun yağlısı tombul fındık. Dal yapısı daha dik gelişen bir ağacımız bu. Ortası apaçık. Şöyle baktığımızda vazo biçiminde. Bu şekilde dostlar. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.